Adı Küpe. iki bin on sekiz yılının yirmi birinci tayı. Doğum tarihi yedi Ocak iki bin on sekiz. Babası Özduran. Annesi Uzun İrem. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli iki santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş altı santimetre, incik çevresi ise on sekiz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır dişi tay olup Satanhan, Lolan Güzeli, Benazir Kız, Keleşhan, Servisu, Nalezen, Küçük Cemre, Gayemsu, Hadra Kız ve Gümüş Kuşak isimli taylarla babadan kardeştir.